Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi hesabımıza tamamen Türk bir şekilde takipçilerimiz gönderilmeye başladı. Sizler de bu şekilde hesabınızın takipçi sayılarını hem Türk olarak hem de ücretsiz ve şifresiz olarak arttırabileceksiniz. Onun dışında her videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da 5 arkadaşımıza 2500 takipçi hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı bırakmanız. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar takipçilerini artıracağımız hesabı görebilirsiniz. Şu anda 1558 takipçisi var. Siteye geçmeden önce ilk olarak hesabımıza 2 adet işlem yapmamız gerekiyor. Instagram uygulamasına girdikten sonra profilinize girip ardından düzenle kısmına giriyorsunuz. Ve buradan kullanıcı adı kısmına tıklayarak bu şekilde kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında geriye çıkıyoruz ve sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyoruz. Ardından buradan hesap gizliliği kısmına gelip buraya giriyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi gizli hesap kısmı var. Bunun sağında ise bir buton var. Eğer bu buton sizde açık ise bunu kapatıyorsunuz. Yani hesabınızı gizliden çıkarıyorsunuz. Son olarak bir adım daha göstereceğim. Kesinlikle belirttiğim gibi videoyu atlatmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aksi takdirde hileyi çalıştıramazsınız arkadaşlar. Sonrasında ise burada arkadaşları takip et ve davet et kısmı var. Buraya giriyorsunuz ve burada arkadaşlar değerlendirmesi için işaretle kısmı var. Bu butonda açık ise bunu kapatıyorsunuz. Şimdi hızlıca kullanacağımız siteye geçelim. Kullanacağımız site fenomenix.com. Bu sitenin linkini hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına sabitliyorum. Linke tıklayarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra aşağı inerek buradan Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok hizmet alabiliyorsunuz. Mesela Instagram'a girdiğimde buradan yabancı veya Türk olarak takipçi alabiliyorsunuz. Beğeni, izlenme, yorum, keşfet paketi gibi buradan birçok paketi ücretli olarak da alabilirsiniz. Şimdi hızlıca ücretsiz yönteme geçelim. Siteye girdikten sonra sol üstteki 3 çizgiye tıklayıp hilelere tıklıyoruz. Ve burada birçok hile var gördüğünüz gibi. Ben buradan Instagram hilelerine girdim. Buradan takipçi, beğeni, izlenme, yorum, hatta Instagram'da gizli profilleri görme, profiline bakanları görme gibi birçok hileyi kullanabilirsiniz. Ben buradan takipçi hilesine giriyorum. Ve bu kısmı arkadaşlar takipçilerin göndereceği hesabın kullanıcı adını giriyorsunuz. Ve ben buradan Türk sunucuyu seçtim. Türk sunucuyu seçerseniz Türk takipçiler gelir. Yabancı seçerseniz de yabancı takipçiler gelir. Gördüğünüz gibi işlemimiz başlatıldı ve çarkımız açıldı. Bakın bu çarkı çevirerek en az 5000, en fazla da 500.000 takipçiye kadar şansınıza bir takipçi kazanıp daha sonra bunları hesabınıza hızlıca gönderebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken alttaki çevir butonuna tıklamak. Çevir butonuna tıkladıktan sonra çark dönecektir ve size takipçilerinizi gönderecektir. Onun dışında size aktaracağım farklı bir bilgi kalmıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.